Kişniş dediysem kişniş tohumu değil ha. Kişnişin destilasyona damıtılarak elde edilen özünden on çeşit bitkiden kişniş kapsülü ürettik. Reperfüzyon özelliğe sahip. Reperfüzyon. Reperfüzyon ne demek? Yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri yeniler. Yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri yeniler. Bir. İki, iskemik rahatsızlıkları önler. Yani iskemik, beyinde bir bölgeye kan akmıyor, orası yavaş yavaş ölüyor. Orayı tekrar yeniler. Karaciğerde bir bölgede hasar var, orası bozuluyor, orayı önler. Böbrekte bir hasar var, her yeri tamir eder. Reperfüzyon. Kişnişin tohumu değil tabii ki. Kişniş seti. Kişniş seti B. Migren her türlü. Şimdi ben bir Almanya'da birini bir <laughs> yakınımı ziyarete gittim. Obershausen'da beyefendi hazretleri. Neyse hoş beş oturduk. Evin hanımı geldi. Gitti şöyle televizyon yan tarafına oturdu. Bağdaş kurdu. Böyle. Çıt yok. Böyle kaldı. Meditasyon yapıyoruz gibi. Ne yapıyor bu kadın dedim. Bizi istemiyorsa çeker gideriz. Biz buraya şey gelmedik. Nedir bunun derdi? Hoş geldiniz dedi. Oturduk kaldı öyle. Dedi ki amca bu kadın dedi migreni var. Migreni iki saat böyle kilitlenir kalır sonra kendine gelir. Allah Allah. Ne biçim migren? Hiç görmedim böyle migren. E işte bu da böyle değişik bir şeydi. İki saat sonra aslında seninle ilgisi yoktu. Çok ağır hasta. otuz yıldır rahatsızlık çekiyordu. Allah Allah. Tedavi ederiz dedim. Nasıl olacak? Eczanede ginkgo kapsülü satılıyor, alalım, kullansın. Bir de o zaman Limsa Gökçek iksir üretiyordum. Onu göndeririz. Damarlar daralmış, büzülmüş, beyin beslenemiyor vesaire vesaire. üç dört ay sonra kadıncağız normale döndü. otuz yıldır çektiği hastalık. Migren. Burada yine bir Yasemin Hanım var. otuz yıldır migreni vardı. Bizim bu ginkgo setini, kişniş üretilmeden önce ginkgo seti vardı. Kullanarak hiçbir şey kalmadı.